Yüksekliği H, öz kütlesi rho olan sıvının X kabının tabanına uyguladığı sıvı basıncı P eşittir H çarpı rho çarpı G'ye, sıvı basınç kuvveti ise F eşittir H çarpı rho çarpı G çarpı A'ya eşittir. Hacmi A çarpı H olan X kabındaki sıvı, taban alanı üç A olan Y kabına boşaltılırsa, bu kaptaki H üssü sıvı yüksekliği hacim korunumundan A çarpı H eşittir üç A çarpı H üssü, H üssü eşittir H bölü üç olarak bulunur. Buna göre Y kabının tabanına yapılan sıvı basıncı P üssü eşittir H bölü üç çarpı rho çarpı G ve basınç kuvveti F üssü eşittir H bölü üç çarpı rho çarpı G çarpı üç A eşittir H çarpı rho çarpı G çarpı A'ya eşit olur. Bağıntıdan da görüldüğü gibi Y kabının tabanına uygulanan F üssü sıvı basınç kuvveti F'e eşit olarak bulunur.